Evlat, dedi titrek sesiyle yaşlı kadın. Yorganın altındaki kemikleri çıkmış ellerini güçlükle kaldırarak, ben size bu hayatı altın tepside sunmak için kendi ömrümü tezgahta, tarlada, soğukta, sıcakta harcadım. Ama şimdi, şimdi yapayalnızım. Gözünden süzülen tek damla yaş yastığın köşesini ıslattı. O an duvarların arkasına hapsolmuş bu sessizlik onun ömrünün son şarkısı gibiydi. Yıllar öncesine, o kara güne dönelim. Güneş daha tam doğmamıştı. Köyün ucundaki toprak yolda traktörün gürültüsü yankılanıyordu. Hasan her zamanki gibi erkenden tarlaya gitmişti. Eşi Emine tandır başında ekmek pişiriyor, dört küçük oğlu kapının önünde oynuyordu. Birden köyün çocuklarından biri nefes nefese koşarak geldi. "Emine abla, Emine abla!" "Ne oldu oğlum?" dedi kadın eli tandırda, yüreği küt küt atarak. "Hasan abi, traktör devrilmiş, köylüler koşuyor." Emine o an ne hissettiğini tarif edemezdi. Ayağına giyecek terlik bile bulamadan toprağın tozunu yuta yuta koştu. Tarlanın kenarına vardığında bir grup köylü traktörün devrilmiş gövdesini kaldırmaya çalışıyordu. Hasan'ın cansız bedeni orada toprakta traktör arasında sıkışmış haldeydi. "Hasan!" diye bağırdı Emine. Sesi köyün öte ucundan bile duyuldu. O günden sonra Emine'nin hayatı bir anda değişti. Dört çocuk, bir avuç toprak ve koca bir yalnızlık. Komşular teselli etmeye çalıştı ama nafile. Aradan yıllar geçti tabii bu olayın üzerinden. Emine artık geçim kendi üstüne kalmıştı. Komşulardan biri bu yükü görünce şöyle seslendi. "Emine, gençsin, tek başına zor olur. Bir yuva kurarsın. Çocuklar da bir baba yüzü görür." "Yok," dedi Emine. Gözleri dolu ama sesi kararlı. "Benim yuvam zaten var. Çocuklarımın babası toprakta yatıyor. Ben onlara hem ana hem baba olurum. Hiçbirini bu sefaletin içinde bırakmam." Günler, aylar, yıllar geçti. Emine sabahın ilk ışığında tarlaya gider, akşam karanlığında evine dönerdi. Elleri çatlak, sırtı kambur, yüzü güneşten yanmıştı. Ama o hep aynı sözleri tekrarladı. "Oğullarım, okuyun, sırtınız yere gelmesin. Ben çalışırım. Yeter ki siz büyük adam olun." Kendi üstüne giyecek bir elbisesi bile yoktu. Hep aynı hırka, hep aynı yazma. Komşular yeni kıyafetler almaya kalksa kabul etmezdi. <laughs> "Bana gerek yok. Çocuklara kitap alın." İşte Emine böyle. Hiçbir şeyde kendini düşünmezdi. Varsa yoksa dört oğlu. Onları okutup büyük adam yapmak tek hayaliydi. Artık dünya bir yana, oğulları bir yanaydı. Kendini düşünmesi artık ona göre imkansızdı.
Emine'nin emeği boşa gitmedi. Yıllar sonra büyük oğlu memur oldu. İkinci oğlu bürokrat. Diğerleri de şehirlerde iyi işlere yerleştiler. Evlendiler, barklandılar ve çocukları oldu. Ama hayat değişmişti. Artık her biri başka bir şehirde. Anneyi arayıp sormalar seyrekleşti. Önceleri bayramlarda toplanırlardı, sonra o da bitti. Emine her akşam kapıya bakar, telefon çalar mı diye beklerdi. Çoğu zaman sessizlik olurdu. Bazen kendisi arar, hal hatır sorar kapatırdı. Oğullarından umduğu ilgiyi pek bulamaz, gönlü kırılsa da onlara belli etmek istemezdi. <laughs> Olsun, onlar orada mutluya, işte bu ona yetiyordu. Komşusu Hatice bir gün dayanamadı. Emine, sen bu çocuklar için saçını süpürge ettin. Onlar niye gelmez? Ne bileyim Hatice, demek ki her şey gençken kıymeti biliniyormuş. Gençliklerinde bana muhtaçlardı. Şimdi hayatlarına daldılar. Emine'nin gücü tükenmeye başlamıştı. Artık tarla ekip biçemez hale gelmişti. Emekli maaşı da yoktu. Hastalık sinsice yaklaştı. Yorgun bedeni bir sabah onu yatakta tuttu. Komşusu Hatice durumu fark etti. Emine, halin hiç iyi değil. Seni ilçedeki hastaneye götüreyim. Ne lüzumu var? Biraz dinlenirim geçer. Olmaz. Bu ciddi bir şey, hatta çocuklarına haber vereyim. Hatice tek tek aradı hepsini. Ama her birinde benzer cevaplar geldi. Teyze, bizim işler yoğun, gelmemiz zor. Sen götürüver, masrafını göndeririz. Hatice öfkesini tutamadı. Oğlum, bu kadın sizin ananız. Sizi büyütmek için ömrünü harcadı. Biliyoruz ama şimdi gelemeyiz. Neyse, hastaneye götürdü. Hastanede tetkikler yapıldı ama çıkan sonuçlar pek iç açıcı değildi. Hatice kadına durumunu söylediler. Durumu pek iyi görünmüyor. Daha donanımlı bir hastaneye götürmenize fayda var dendi. Aldı evine, çaresizce geri getirdi. Günler geçti. Emine'nin hastalığı ilerledi. Bir akşam Hatice ona çorba götürdüğünde kadın fısıldadı. Beni bu yatağa mahkum ettiniz oğullarım. Canınız sağ olsun ama bilin ki gönlüm kırık. Ertesi sabah Hatice komşunun kapısını çaldığında cevap alamadı. İçeri girdiğinde Emine'nin gözleri kapalıydı. Yüzünde hafif bir gülümseme. Başucunda ise bir mektup. Hatice hemen çocuklarına haber verdi. Bu mektubu birkaç gün öncesinde komşusunun ortaokula giden kızına yazdırmıştı. Asıl mesaj aslında bu mektupta gizliydi. Oğulları haber alır almaz hızla köye doğru yola çıktılar. Birkaç saat içinde köydelerdi. Köye geldiklerinde annelerinin soğuk bedeninin başında sessizce durdular. Hatice elindeki mektubu uzattı. Açtılar.
Oğullarım, siz bu satırları okurken ben çoktan toprağın altına girmiş olacağım. Size kırgın mıyım? Evet ama kızgın değilim. Çünkü bir anne evladına kızamaz. Babasız kaldığınız gün bir daha evlenmem dedim. Tarlada çalıştım, elim nasır tuttu. Sıcakta terledim, soğukta üşüdüm. Ama size hissettirmedim. Bir lokmamı dörde böldüm, siz tok yatın diye. Kendim giymedim, size giydirdim. Kendim hasta olsam da doktora gitmedim. Sizin ilacınız eksik olmasın diye. Siz büyüdünüz, adam oldunuz. Başarılarınızı uzaktan izledim, gurur duydum. Ama gün geldi, o kapıdan girmez oldunuz. Aramalarınız seyrekleşti. Yoğunum dediniz. İşim var dediniz. Oysa ben sizi işimden, yorgunluğumdan, açlığımdan öne koymuştum hep. Gençliğimi bile yaşamadım. Çünkü siz benim hayatımdınız. Her şey sizin mutluluğunuzdu benim için. Hastalandım. Komşum aradı sizi. Gelemediniz. Masrafını gönderelim dediniz. Evlat, masraf değil, sizin sıcak elinizi istedim. Yüzünüzü görmek, kokunuzu duymak istedim. Şimdi gidiyorum. Bu mektup sadece ben dünyadan gittiğimde elinizde olacak çünkü. Hayatta hiçbir iş annenizin elini tutmaktan kıymetli değildir. Babasız büyüttüğüm yavrularım. Size hakkım helaldir. Ama bilin ki kalbimdeki kırıklık da sizinle gider. Allah sizi korusun. Anneniz Emine. Mektubu okuyan dört kardeşin boğazı düğümlendi. Kimse konuşamadı. Hepsi birbirine ağlayan gözlerle baktı ama artık bu dakikadan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü artık gönlünü alacakları, duasını alacakları bir anneleri kalmamıştı. Dünya kadar işi olsa bile bir annenin yüzünü güldürecek zamanı ayırmamaları onların içinde yıllarca büyük bir dert olarak kalacaktı. Evet, bazen anneler çocuklarını büyütürken kendilerini unutur. Ama unutmayın, onların kalbini kırmak geri dönüşü olmayan bir yoldur. Bu yaşanmış hikayeyi dinledikten sonra annenizi arayın. Çünkü yarın çok geç olabilir.